Merhabalar arkadaşlar. Biz yeni bir ütü aldık. Onu tanıtacağız bugün. Kendisi Philips PerfectCare. Tam model adı PSG 8050. Otomatik buhar özel.
80-50 mi? 8000 Series yazıyor ön tarafta. Yanında mı? Çevirir misin bakalım?
Yani o 8000 seriden 8050, yani 80.050 ben öyle algıladım şahsen. Otomatik buhar özelliği bulunan bir ütü, piyasada fiyatı yüksek. <laughs> O kadar. <laughs> Açıyorum hazırsak.
Evet.
Tamam. Gel.
Hı.
Hı?
Ben şey yapıyorum. Oo.
Evet, kutu açmada bir numarayız. Şöyle. Şimdi evet, bir sürü parçası var. Biz de ilk defa açıyoruz. Beraber deneyimleyeceğiz. Önce bence şu parça çıkacak gibi. Bakalım. Ha, kullanma kılavuzu. Asla Türklerin okuyup tercih etmediği şeyler. Hiç ilgimizi çekmediği için devam ediyorum. Ha. Evet. Ama gövdeyi söktüm. Ha, direkt makinenin kendisi zaten. Şöyle. Bunu nasıl çıkaracağım ben zaten?
Yardım mı lazım?
Ben tutayım, sen mi şey yap, çıkart.
Çekimi kesem.
<laughs> Ne yapayım? Tamam, böyle çıkarıyorum. Oy, bak bir yeri ayrılıyor ama.
Aa, evet, bir saniye geliyorum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Aşkım arada durdurabilirsin.
Tamam, keseriz onları.
Hı. Kutuda başka bir şey kalmadı. Tamam mı?
Vay, çok güzel yapmışlar kutunu. Abisi.
<clears throat> Kutuda başka bir şey yok şu an için.
<laughs> Tamam, şimdi bu.
Evet, açtık biz. Kutudan çıkarttık ütüyü. Şimdi son aşaması olan şu paketinden çıkaralım. Evet. Şurası. Tam rengi griymiş aslında. Çok da beyaz değil. Tam bir beyazlık yok. Heh. Bu kolay çıktı. Şuralarını da açalım. En son ütü masamız, çamaşırımız ve prizimiz de bayağı test edeceğiz değil mi Cankat? Suyunu falan dolduracağız.
Tabii ki.
Yani bizde öyle testler fake değil yani. Tamamen orijinal. Tüm jelatinlerini açtım bakın.
Altta bir şey yok o tarafta.
Ama görüntüsü falan çok hoş değil mi?
Ağırlığı nasıl? Ağırlığını anlatır mısın?
Ya şu kısmı çok hafif. Bizim bunu tercih etme özelliğimiz oydu.
Hı hı.
Diğer cihazlar zaten bu ağır bir parça.
Hı hı.
Hani şunun hafif olması lazım ki bir anlamı olsun. Diğer mesela haznesiz yani kazansız ütülere de baktık. İnanılmaz ağırlar.
Hı hı.
Tamam hani buhar güçleri vesaire yüksek ama gerek duymadık yani. Şöyle bakın. Şu kısımdaki etiketi de söktüm. Fişini buraya koyabiliyorsunuz. Bir haznesi var. Yani ortada sarkmıyor.
Wow.
Sonrasında kendisine ait havlunun uzunluğuna bak. Şeyin uzunluğuna bakalım, kablonun.
Otomatik toplam yapabilirlermiş yani elektrik süpürgelerde oluyor ya bazen.
Yani o da işe yaramıyor ki şeyde.
Ama tabii sonuçta ağırlık yapacaktı.
Yani kablo uzunluğu da gayet iyi bence.
Motor. Çok iyi.
Ya bayağı yeterli.
Yani rahatlıkla ütünün, kesinlikle ütünün altında koyuyorsunuz yere, masaya kadar varıyor ve vardığında bile menzilde yeri var.
1,5-2 metre var değil mi? Evet.
Önemli olan şu tutma yeri. Yani çok uzun ütü yapacağınız zaman inanılmaz hafif. Yani hiçbir şekilde yormuyor, kolunuzu ağrıtmıyor, muhteşem bir buhar veriyor. O buharla hemen şeklini veriyor. Ayrıca bıraktığınız zaman masada duruyor.
Duruyor. Otomatik çünkü.
Yani olur ya acil çıkman, tek kapı çaldı, bir şey oldu. Yani illa yerine koymana gerek yok şey yapman için.
Evet.
Kendisi yer yuvasına girmedikçe böyle algılıyor ve tak.
Bildiğim kadarıyla şuradan sürekli tetik işlemini yapıyoruz değil mi Cankat?
Evet.
Buradan ekstra buhar mı veriyoruz yoksa halihazırda olan buharı mı buradan veriyoruz?
İstediğin basıyorsun ve aktife girmeye başlıyorsun. Göstereceğiz. Işığı yanıyor.
Benim kazanlı ütü tecrübem yok. Cankat daha iyi biliyor. Ben normal el ütüsüne alışkınım.
Estağfurullah. Ben de yani bildiğim kadarıyla ki niye sevdiğimi biliyorum.
Cankat kazanlı ütü kullanmış.
Yorulmuyorsun. Yani bir saat ütü yapıyorsun, yorulmuyorsun.
Evet.
Yani o çok büyük bir avantaj.
Evet.
Yani artık sıkı.
Şöyle bir yakından da çeksene aşkım. Bak mesela düğmelerini falan ne yazıyor ne ediyor.
Tabii ki. Hı hı.
Yaklaştır.
Yaklaştırayım.
Mesela şuradan başlatıyoruz cihazı. 2 saniye maksimum güç için basın diyor.
Çok pardon, adaptasyon.
Şuradan kireç alma. Bu birikince kendisi şu izden, şu bildiriden uyarı veriyor. Buradan kirecini boşaltıyormuşuz. Biz de denemedik. Bunu 6 ayda bir yapıyormuşuz.
Açabilirsin. Aç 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 aç.
Deneyim, çevirerek miydi?
Çeviriyoruz kendine doğru, sola doğru.
Bir saniye. Emin misin?
Sol sola.
Ha, sol.
Her şey sola doğru çevirip açılır. Sağa doğru sıkılır. Tüm vanalar.
Aynen, şu an zaten içi boş.
Kullarınızın kutlu olsun.
Ah! Ah!
Ay skandal!
Ah!
Bunu kim test etti?
<laughs> Aman Allah.
Burada kayıt halinde yakalandı. Bir saniye görebilir miyim? Gerçekten ucunda kireç var mı?
Evet, su akıyor.
Neden?
Hayır, kireç yok.
Bu denenmiş mi bu makine?
Bu ucunda kireç olamaz. Bu kireçli tabii testten geçtiyse herhalde.
İnanılmaz. Bunu görüşmemiz lazım arkadaşlar. Siz de gördünüz. Tam bir sürpriz.
Yani açılmış herhalde daha önce, ben öyle anlıyorum.
Wow! Philips. Bir şey gördüm. Neyse.
Ama şey, içinde su izi vesaire yok bak bu haznesinde.
Yok. Demek ki test edilince, yani araba aldığınızda benzin oluyor ya.
Test edilmiş olmuş. <laughs> Ya.
<laughs> Yolda kalmayın diye yani. Öyle ona benzer.
Şu ne? Şu suyum bitiyor değil mi?
Efendim bu suyum az.
Bu suyum az. Tamam.
Bana su ver.
<clears throat>
Maksimum. Evet, maksimum.
Bak şey diyor mesela 8.0 bar basınç, buhar basıncı ve 600 gram buharı veriyor.
Evet.
Yani bu gramaj önemli. Hanımlar alırken bunlara bakıyor.
Yani
Sonrasında şu ana, yani o bir kerede ne kadar buhar verdiği önemli, anladın mı? Ne kadar su harcadığı. Hani alta geçmesi, işte kat kat ütülemesi o açıdan.
bunun otomatik ayarı da var.
Aynen. Şu haznesini çıkaralım bakalım. Ha, çok kolay çıkıyor. Bak.
Otomatik vertical press 2 saniye.
Cankat çok kolay çıktı.
Efendim. Kesinlikle.
Minimum şurada, şuraya kadar olmalı su. Maksimum şuraya kadar. Ben şimdi bunu doldurup geliyorum. İçme suyla dolduracağız biz. Ya İzmir'deyiz.
Tamam.
Ben suyumuza güvenmiyorum. Kireçli buluyorum şahsen.
Kesinlikle arkadaşlar.
O yüzden ya ütü suyuyla ya ne bileyim klima suyuyla, o tarz şeyle, pH değeri az bir suyla ben doldurup geliyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.